Münevver Hanım, müştemilatın oradaki odayı hala depo olarak kullanıyoruz. İsterseniz fazla valizlerinizi bırakabiliriz.
Ben tek bir bavulla geldim. Zaten fazla kalmayacağım.
Doğru.
Burası Halide'nin odasıydı değil mi?
Evet, Halide'nin odası. Ama temizlik yapıldı yani çarşafları da değiştirdik. Yani bir aklınızda bir şey kalmasın.
Tabii tabii.
Ah, ben hiç ilgilenemedim sizinle. Tekrar hoş geldiniz.
Sağ olun Gülru Hanım.
Odaya aşinasınız herhalde. Halide Hanım'ın odası. Odasıydı. Yani bir anda çekti gitti. Şaştık kaldık hepimiz.
Olacak şey değil, olacak şey değil.
Siz de çok şaşırdığınıza göre çok iyi tanıyorsunuz galiba Halide Hanım'ı.
Aa, tabii Gülrucuğum, yani Münevver Hanım da Halide Hanım'ı yetiştiren. Öyle dinliyordum babamdan.
Ha. Ay bu arada biz kardeşiz.
Hah.
Yani bakmayın sizinle Gülru Sipahi olarak tanıştım. Aslında ben de müştemilat kızıyım.
Biliyorum Gülru Hanım. Malum insan yaşlanıp eve çekilince magazin gazetelerinden oyalanıyor. Eski alışkanlık, gazetede sipahi soyadını gördüm mü ayrı bir dikkat kesilir.
<laughs> Ay ne güzeldir kim bilir köşkün eski günleri. E hadi ben sizin yerleşmenize yardım edeyim. Siz de bana eski günleri anlatın biraz.
Aman rica ederim, ne münasebet. Olur mu hiç?
Olur tabii. Hem laflamış oluruz biraz. Ben çocukluğumdan beri bayılırım köşk anılarını dinlemeye.
Siz zahmet etmeyin. Ben düzenimi koruyup sizin yanınıza gelirim.
Yani bol bol zamanımız olacak nasılsa.
Tabii.
Tabii olacak. Biz çıkalım.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Sağ olun.
Ya kadının ağzına düştün yani.
İşte bir şey söyleyeceğim. Ne kadar huzursuz görünüyordu fark ettin mi sen de?
E fark ettim. Ne var yani sen ne biliyorsan kadıncağız da aynı şeyi biliyor.
Ya daha fazlasını biliyorsa? Hı?
Ay daha fazla ne bilebilir Gülru'm? Ha? Gülfem Halide'nin kızı.
Kafamda oturmayan şeyler var.
Ay Gülru'm. Ya taktın mı takıyorsun. Ha takıyorsun da ne oluyor? Düşmanın sırrını saklıyorsun ya. Aman neyse ben Yonca'ya bakmaya gidiyorum.
Hı. Düşmanımın sırrını saklıyorum.
Ne istiyorsun?
Gülfem'e tek bir terbiyesizlik daha yapmayacaksın Gülru.
Oo, Gülfem beni sana şikayet ettiğine göre düşündüğümden daha kötü durumda.
Üslubuna dikkat et. Benim sabrımı taşırma.
Çocuk mu azarlıyorsun?
Ben senin evliliğinle ilgili, kocanla ilgili ileri geri konuşmuyorum. Sen de bana bunu yapamazsın.
Ha, şu mesele. Malum olanı yüzüne vurunca sevgili karının canı sıkıldı demek. Ona söylediğimi sana da söyleyeyim o zaman. Siz sadece benim canımı yakmak için evlendiniz. Sen öfkene yenildin, gittin Gülfem'in silahı oldun. Ama benden ne kadar nefret edersen et. Yapamadın işte. Sen de ona dokunamadın.
Ya sen? Sen dokunabildin mi? Kocana dokunabildin mi Gülru? Sinir krizi geçirdiğin gece bana anlattıklarına inanayım mı? Yoksa onları da mı ilacın etkisiyle söyledin bana? Tıpkı babanla ilgili saçmalıklar gibi Cihan'a dokunamadığında yalan mıydı? Hı?
Ben sana Cihan'la ilgili söyleyeceklerimi o gece söyledim. Aynı şeyleri tekrarlayıp sana bu zevki yaşatmayacağım.
Sen bunlara zevk mi diyorsun ha? Bunlardan zevk aldığımı düşünüyorsun benim.
Gülru.
Gülru, senin evliliğinin gerçek ya da sahte olmasının benim için hiçbir önemi yok.
Madem benimle ilgili şeylerin senin için hiçbir önemi yok, bana terbiye dersi vermeyi keseceksin. O hamilelik oyununu oynarken karın bana neler çektirdi haberin var mı senin? Tabii haberim var. Birlikte çektirdiniz çünkü. Ya sen benim gözümün içine baka baka Gülfem benim çocuğumu taşıyor dedin. Bir an bile kaçırmadın gözlerini. Bile isteye yaktın canımı. Ama ben kime konuşuyorum ki zaten artık. Sen de Gülfem'in oyunlarını oynuyorsun işte.
Bana bak. Ben sana ne yaptıysam sen çok daha fazlasını hak ettin Gülru. Çok daha fazlasını. Senin bu evde yarattığın problemlerden daha fazla sorunlarım da var benim.
Evet. Mesela ablamı öldürmeye çalışan abinin sorunları değil mi Ömer?
Beni kışkırtma. Beni kışkırtma Gülru. Benden de evliliğimden de uzak dur. Git kocanla puzzle oyna. Hadi.
Gülfem'e dokunmadığını, dokunamadığını biliyorum. Onunla sadece benim canımı yakmak için evlendiğini de biliyorum. Ve beni yakmaya çalışırken burada her gün benimle birlikte senin de yandığını biliyorum Ömer.
Senin neye inandığının benim için hiçbir önemi yok Gülru. Sen herkesi kandırdın. Aylarca beni kandırdın. En iyi arkadaşım dediğin o zavallı Cihan'ı kandırdın. Kendini mi kandıramayacaksın? Hı? Bana bak Gülru.
Ben eski sevgilimle evlendim. Sen en iyi arkadaşım dediğin o zavallı hasta Cihan'la evlendin. Aramızdaki farkı görüyorsun değil mi? Ya da aylar önce Gülfem'in odasına gizlice girip bizi gözetlediğin gibi yine gir. Hı?
Ömer.
Bizi tekrar gözetlemek ister misin Gülru? Bana bak. Eğer bunu burada kesiyorsam bil ki Cihan'a olan sevgimden.
Gülfem'e dokunmadığını, dokunamadığını biliyorum. Onunla sadece benim canımı yakmak için evlendiğini de biliyorum. Ve beni yakmaya çalışırken burada her gün benimle birlikte senin de yandığını biliyorum Ömer.
Ben eski sevgilimle evlendim. Sen en iyi arkadaşım dediğin o zavallı hasta Cihan'la evlendin.
Onur, neden kafamı karıştırıyorsun? Ben açtım Ömer'i. Açtım derken ne bu sorular? Cihan? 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 Cihancığım ne oldu? Ne oldu canım?
Canım. Ah Cihan. Cihancığım ben çok üzgünüm. Ben senin bu kadar etkileneceğini düşünememiştim. Ben seni üzmek istemedim Cihan. Ne olur beni affet. Ne olur affet. Bak istersen ben hemen, hemen gidip karından özür dilerim. Yeter ki sen beni affet. Yemin ederim, yemin ederim ben ne istersen yaparım. Ama yeter ki sen beni affet. Evet. Evet biliyorum Cihan, ben büyük bir yalan söyledim. Bu yalandan kurtulmak için ben hemen gittim Gülru'yu suçladım. Biliyorum çok büyük bir yanlış yaptım. Ne düşündüğünü, bana ne kadar güvenmediğini çok iyi biliyorum ama...
Ben kimseye güvenmiyorum. Kimseye.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.